Merhaba çocuklar, İlkokul sayfama hoş geldiniz. Sizlerle B sesiyle ilgili okuma anlama metni okuyacağız. Daha sonra ilgili soruları cevap. Hemen metnimizi okumaya başlayalım. Babam, benim babam dünyanın en iyi babasıdır. Adı Burak. Babam kibar birisidir. Bakımlı, sabırlı birisidir. Bana yardım eder. Babam ile birlikte bilet aldık. Sinemada bayrağı seyrettik. Benim babam bir tanedir. Evet çocuklar, metnimizi anladınız mı? Şimdi metnimizi bir kere daha okuyoruz. Daha sonra da metnimizi bir kere de sizin okumanızı isteyeceğim. En sonunda da metnimizle ilgili soruları çözeceğiz. Hemen bir kere daha okuyoruz. Ben okurken içinden tekrar edebilirsin. Babam, benim babam dünyanın en iyi babasıdır. Adı Burak. Babam kibar birisidir. Bakımlı, sabırlı birisidir. Bana yardım eder. Babam ile birlikte bilet aldık. Sinemada bayrağı seyrettik. Benim babam bir tanedir. Evet çocuklar, şimdi sıra sizde. Metnimizi bir kere de siz okuyun. Daha sonra sorularımıza geçelim.
Evet çocuklar, metnimizi okudunuz, eminim anladınız. Bu metin neyle ilgili çocuklar? Tabii ki babamızla ilgili değil mi? Babamızın adının Burak olduğu, kibar birisinin olduğu değil mi? Aynı zamanda tabii ki harikasın, sabırlı birisinin olduğu, yardımsever olduğu, babasıyla birlikte bilet aldığını söylüyor değil mi? Sonra da sinemada ne yapmışlar? Bayrak filmini izlemişler. Babasını çok seviyoruz. Hepimiz babamızı çok seviyoruz değil mi? Babalarımız bir taneymiş. Hemen sorularımıza geçiyoruz çocuklar. Evet çocuklar, sizler de metinleri okuduğunuz zaman metni bir kere yanınızdaki büyüğünüze, öğretmeninize, arkadaşınıza anlatmayı unutmayın. Metni anlamak bu şekilde bir şeydir. Yeni yeni başlıyoruz metinleri anlama çalışmalarına çocuklar. Bundan sonra bu şekilde çalışmalarla ilerleyeceğiz. Evet, ilk sorumuzu okuyalım. İki kere okuyorum sorumuzu. Babasının, babasının adı nedir? Bir daha okuyorum. Babasının adı nedir? Evet çocuklar, babasının adını soruyor. Süpersiniz, harikasınız, hemen söylediniz. Tabii ki babasının adı neymiş çocuklar? Babasının adı Burak'mış değil mi? O zaman hemen yazalım. Hadi o zaman beklemeyelim. Evet çocuklar, şimdi de yazdığımız şeyi okuyalım. Yazarken kurallara uygun yazıyoruz değil mi? Baş harfini büyük başlıyoruz. Sonuna nokta koyuyoruz. Eğer özel bir isimse, özel bir isimse yukarıdan ayıraçla ayırıyoruz. Hemen okuyalım. Babasının adı Burak'tı.
Babasının adı Burak. Ayırdım yukarıdan tır. Babasının adı Burak'tır. Harikasınız. Nasılmış soruları cevaplamak? Harika değil mi? O zaman hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Ve işte ikinci sorumuz çocuklar. Babası nasıl birisidir? Babası nasıl birisidir? Evet çocuklar, babası nasıl biriymiş? Kibar birisiymiş değil mi? Bakımlıymış, yardımsevermiş. Bunu metnimizden yeniden bakıp öğrenebiliriz. Metnimiz aklımızda. O zaman babasının özelliklerini hemen yazalım. Ve işte babasının özellikleri. Babası kibar, bakımlı, sabırlı birisidir. Evet, büyük harfle başlıyoruz çocuklar. Aynı zamanda böyle benzer kelimeler olduğu zaman arasına virgül koymayı unutmuyoruz. Tekrar okuyalım ve cümlemizin sonuna da noktayı unutmuyoruz. Büyük harfle başlıyoruz. Kibar, bakımlı, sabırlı birisidir. Evet, kibarmış, bakımlıymış, sabırlıymış çocuklar. Hepimizin babası da böyledir zaten değil mi? Ve işte diğer sorumuz çocuklar. Çok heyecanlısınız. Hemen okuyorum. Nerede bayrağı seyrettiler? Sonunda soru işareti bakın. Soru sormuş. Tekrar okuyorum. Nerede bayrağı seyrettiler? Evet, bayrak bir film değil mi? Bayrağı nerede izlemişler çocuklar? Bilet almışlardı değil mi? Tabii ki sinemada seyrettiler değil mi? Hemen cevabımızı yazıyoruz. Ve işte cevabımız. Sinemada bayrağı seyrettiler. Bayrağın B'si büyük yazılıyor çünkü bir film ismi. Ve yukarıdan film ismine bir ek geldiği için çocuklar, ek bir harf geldiği için ayırmayı unutmuyoruz. Siz de bunları defterinize yazabilirsiniz çocuklar. Bu soruları ve cevapları defterinize videoyu durdurup yazabilirsiniz. Sinemada bayrağı Seyrettiler. Evet, artık e, sorularımızı soracağız, cevaplarımızı vereceğiz. Bu şekilde okuma anlama çalışmalarıyla ilerleyeceğiz çocuklar. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.